Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bu sizlere Naoris Protokol'ün düzenlemiş olduğu Node etkinliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Node nedir? Node nedir aslında? Node basit tabiriyle bir madencilik gibi düşünün arkadaşlar. Bizler bu madenciliğin gerekli ekipmanlarını bilgisayarımıza kurup aktif ederek çalışıyoruz ve çalıştırdığımız sürece ne kadar çok aktif çalıştırırsak o kadar madenciliğinden para kazanıyoruz diyebilirim. En basit anlatımıyla bu. Şimdi bunun tabi bir proje, Naoris Protokol bir DePIN altyapısı projesidir. Bildiğiniz gibi geleceğin en güzel projelerinden bir tanesi DePIN projelerdir. Yatırım ortaklarının da çok güzel bir yatırım ortağını söylemiş olayım. Ciddi bir yatırım aldığını da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Onu da adım adım zaten sizlere yeri geldikçe paylaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar gerekli tüm linkleri videomun açıklamalar kısmına sizlerle vermiş olacağım. Gerekli ekipmanlar var. Bizler bunları nasıl kurarız? Adım adım sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İnşallah faydalı bir içerik olur diye düşünüyorum. Bizler öncelikle Node'u çalıştırabilmemiz için bizlerin cüzdanlar kurmamız gerekiyor. Node'un eklentilerini bilgisayarımızın tarayıcısına bu eklentileri kurmamız gerekiyor. Zaten burada da bizlere verilmiş olan bir rehber var. Rehbere gerek yok. İnşallah bir hata olmazsa bu üçüncü denemem ama bu üçüncü denemede inşallah bunu noksansız bir şekilde tek kalemde çıkartmaya çalışacağım. Çünkü her seferinde video çekme programından sürekli hata aldım. Yani hep her seferinde durdu. Bilginiz olsun. Şu anda devam ettiğine de bakıyorum ara sıra. Şimdi arkadaşlar bizlere neler lazım? Birincilik Naoris protokolün kendi cüzdanı lazım. Bunların linklerini zaten videomun açıklamalar kısmına vermiş olacağım. Bunu MetaMask browser'ımıza eklememiz gerekiyor. Bunu eklememiz gerekiyor. Bunu ekle dedik. Sonra tekrardan bu Naoris protokolün browser eklentisi var. Bunu da eklememiz gerekiyor ve sırayla kademe kademe geçiş yapalım. Şimdi evet, eklentilerimizi indirdik. Öncelikle cüzdan bölümümüze tıkladığımızda bizi cüzdanımıza, Naoris cüzdanı tıkladığımızda bizleri böyle bir sayfaya aktarıyor. Cüzdan oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle ben mail adresiyle falan girmeyi denemeyin. Çünkü bazen hata veriyor. İki, kurtarması da zor oluyor. Ben 12 kelimelik bir private key anahtarıyla oluşturmanızda fayda var diyebilirim. Create New Account tuşuna basmanız gerekiyor. Burada koşulları kabul ettikten sonra sizlere 12 hanelik bir kelime veriyor. 12 hanelik bir kelime veriyor. Bunları not alın, sırasıyla not alın. Çünkü ne ileride çok büyük sıkıntı çekersiniz. Kaybettiğinizde Bu etkinlikten ödeme alamazsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama kelime anahtarlarınızı elinizde tuttuğunuz sürece şifrenizi bile unutsanız şifreyi kelime cüzdanı silip tekrar yüklediğinizde kelimelerinizi import edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi submit diyeceğim ve bana bir 12 hanelik kelime verecek. Ben burayı atlamak zorunda kalacağım. Size detaylarını kademe kademe devam ettirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, 12 hanelik kelimemizi not aldım ve geldik sayfamıza. Burada karma karışık bize soru soruyor. İşte 7. kelimeyi yazın, 5. 3. ve burada da ne demiş? 12. kelimeyi buraya yazın demiş. Ben bunları tek tek not alıp devamımı hemen bir sonraki sayfaya geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, geldik cüzdanımızın şifre belirleme bölümüne. Arkadaşlar burada şifre belirlerken bir büyük harf, küçük harf, sayı, bir de özel karakter belirtmeniz gerekiyor. Bir de referans kodu. Referans kodunun mutlaka olması gerekiyor. Olmadan içeriye giriş yok arkadaşlar. Ben videomun açıklamalar kısmına referans kodunu vermiş olacağım. Buraya da bir şifre belirleyelim hemen. Create account diyorsunuz ve sizi cüzdanımızı oluşturmuş oldu. Burada diyor ki bakın buraya zaten bu sayfaya aktarıyor. Bu sayfaya aktarmasının pek bir önemi yok. Burada işte cüzdanla ilgili genel bilgi veriyor. Buraya tıklamamız gerektiğini vesairesini söylüyor. Şimdi bizlerin burada yapmamız gereken ikinci şey nedir? Bizler burada eklenti olarak kurmuş olduğumuz şu bölüm vardı. Görmüş olduğunuz gibi bu bölüme ekstradan geçiş yapacağım. Buraya ekstra geçiş yapacağım ama buraya geçmeden önce rehber bölümünde olan ilk linki, yani benim sizlere vermiş olduğum testnet linki var arkadaşlar. Direkt ikinci link olacak herhalde. Yani bu katılım linki olarak bahsetmiş olduğumuz linke tıklamamız gerekiyor. Buraya tıkladığımızda bizleri farklı bir sayfaya aktaracak. Burada neler yapmamız gerekiyor? İsterseniz testnet Gludis var. Buraya da ayrıyeten değineceğim de burası biraz farklı. Burası neden farklı? Onu da bahsetmiş olayım. Burada bakın testnet Gludis bölümüne tıkladığınızda bu farklı bir yer. Bu da bunun da ayrı bir etkinliği var diyebilirim. Şimdi biz Start Testnet bölümüne tıklamamız yeterli oluyor. Bakın burada buraya geldiğinizde mutlaka cüzdanınızı bağlayın. Bakın burada Naoris Wallet diyorum. Bağladık mı? Bağladık. Start Testnet dememize yeterli oluyor. Burada diyor ki cüzdanınızı indirdiniz mi? Evet diyorsun. Start Testnet diyorsun. Seni direkt sayfan bir yenileniyor. Aşağıya atıyor. Bakın Neora Wallet'e indirimimiz yok. Neora Wallet'i buraya bağlaman gerekiyor. Connect diyorsunuz. Sonra burası açılması lazım. Burada açılıyor. Sonra kademeli kademeli geçiş yapmamız gerekiyor. Bunlar neye açılmadı onu da tam olarak bilmiyorum.
Sayfamızı bir yenileyelim. İnşallah yerinde olur. Evet. Bakın bunu da indirdik. Diyor ki Twitter sayfamızı takip edin. Burada Twitter'ınızı bağlayın diyor. Buradan Twitter'ımızı bir bağlayalım. Twitter hesabımızı mutlaka bağlamamız gerekiyor. Onu da öncelikle belirtmiş olayım. Twitter hesabımızı bağladıktan sonra sayfaya geri aktarıyor tekrar bizi. Bakın aşağı doğru indik. Bunu da install yaptık. Tamam, bu da tamamdır. Şimdi follow diyor. Follow'a gideceğiz. Burada size bir sayfa çıkartıyor. Twitter'a gidiş sayfamız. Bunu da halledelim. Twitter'ı da takip edelim. Yapılacak bütün işlemleri de kademe kademe yapmış olalım. Şimdi birebir oranında nasıl node kurulduğuyla ilgili tam böyle bildiğiniz, sizin bildiğiniz gibi. Şimdi buraya geliyoruz. Twitter'ı takip ettikten sonra geliyorsunuz. Claim Points var. Buna tıklamanız yetiyor. Burada yine bağlamadığını söylüyor. Evet, düzeldi mi? Evet, düzeldi arkadaşlar. Düzeldikten sonra, yani hataları kabul ettikten sonra böyle bir sayfa çıkıyor. Point to where dashboard diyor. İster buradan gidin dashboard bölümüne. Buradan giderken mutlaka cüzdanınızın şifresini istiyor arkadaşlar. Onu öncelikle belirtmiş olayım. Burada diyor ki cüzdana geçiş şifrenizi verin. Bu şifrede cüzdan şifrenizin birebir oranında aynısıdır. Onay diyorsunuz. Sizi Testnet Guide sayfasına aktarıyor. Burada da bir quiz var. Burada bir quiz var. Bu quiz'i de mutlaka yapın derim. Hocam biz diğer tarafa nasıl geçeceğiz? Yani etkinliğin diğer bölgesine nasıl geçeceğiz? Asıl bize lazım olan yer neresidir? Şimdi eklenti yapmıştık ya arkadaşlar. Kırmızı browser eklentisi bu. Bunu çalıştırabilmeniz için öncelikle şurada bir tik var arkadaşlar. Bakın burada bir tik var. Bu tiki mutlaka açmanız gerekiyor. Bunu açtığınız sürece tamamdır. İşlem başladı. Para kazanmanız artık başladı. Bizim nodumuzu çalışıp çalışmadığını nereden anlayacağız? Bir, buradan anlarsınız. Burada paranız birikir. Bütün kazancınız burada görünür arkadaşlar. Yani ne kadar puan topladığınız burada görünür. Testnet Dashboard bölümüne tıkladığınızda ise sizi direkt Testnet'in asıl Naoris Network'ün nodunuzun çalışıp çalışmadığını gördüğünüz sayfaya aktarır. Burada da Connect Wallet dediğinizde zaten buraya da cüzdanınızı mutlaka bağlamanız gerekiyor. Bazen hata verebiliyor. İdare edin. Bu hataları verebiliyor. Bakın cüzdanımızı bağladık. Bir tane nodumuz var çalışan.
Burada da saatimiz var. Kaç saat çalıştığıyla ilgili saatimiz de çalışmış oluyor. Şimdi bu halihazırda çalışmışken ben zaten halihazırda önceden kurmuş olduğum nottan biraz daha yol alayım. Bakın bugün 14 saat boyunca çalışmışız. Bir tane notumuz var ve günlük kazancımız da bugüne kadar 185 adet burada pointimiz birikmiş. Hocam bazıları var. Bu etkinlik ne zaman ödeme yapacak? Arkadaşlar bunlar uzun süreli etkinliklerdir. Bunlarda sanal sunucu kurmak daha iyidir. Sanal sunucu kiralarsanız bunun gibi 3-4 tane etkinlikleri yapabilirsiniz. Bunun gibi 3-4 tane notları bir sanal makinede kiralarsınız, orada yaparsınız. Oranın altyapı interneti çok yüksek olduğu için daha fazla kazanç sağlayacağınızın garantisini de vermiş olayım. Ve etkinlik bitmeden de bunlar dağıtım yapmıyor. Ne zaman dağıtım yapar bunları zaten duyurularını takip ederiz. Gelişme olursa sizlerle de paylaşmaya çalışırız. Şimdi hocam burada bir enteresan bir durum var. Burada ekranda gördüğümüz şey nedir? Burada sizin nodunuzun çalıştığı ile ilgili konumunuzu açmayı unutmayın. Bilgisayarınızın konumunu mutlaka açın arkadaşlar. Burada hangi konumda olduğunuzu zaten belirtmiş oluyor. Benim bir tane notum var. Bugün 14 saatlik çalışma var. Bu tarayıcı bu şekilde açık kalırsa çalışıyor. Tarayıcıyı kapattığınız anda otomatikmen çalışmıyor. Burada da Türkiye'de olduğum konumumu net olarak nodumun da dört dörtlük çalıştığını bizlerle paylaşmış oluyor. Aslında bu ekranda bu şekilde kalırsa o kadar kazancınız yüksek olur. Tabi sanal sunucuda işlem yapmak ayrıdır. Buranın sanal sunucunun kazancı da bunun 3, 5, 10 katı daha fazla size kar kazandıracağını söylemiş olayım. Tabi sanal sunucular biraz pahalıdır. Değer mi? Tabi 5-6 tane notu, farklı 5-6 tane notu aynı sanal sunucuda çalıştırırsanız bırakın değmesini daha da fazla size artı kazanç da sağlayacağına işaret verebilirim. Bu da ek bilgi olmuş olsun sizlere. Dediğim gibi cüzdanımız burada ve asıl önemli olan konu buradan günlük bakabiliyor olmamız. Yani burada ne kadar kazandığımız buraya yansıyor. Burada global not, şu anda kaç tane not çalıştığını burada bizlerle paylaşıyor. <coughs> Referans kodunu da şuradan alırsınız arkadaşlar. Cüzdan referans kodunuz da buradadır. Buradan da cüzdan referans kodunuzu kopyalayıp diğer arkadaşlarınıza bu notları da yaptırabilirsiniz. Tabii tam bir rehber niteliğinde olduğunu söyleyebilirim. İnşallah faydalı bir içerik olmuştur. Sizler de bu tarz etkinliklerden faydalanmak için yorum, beğeni ve abone olmayı asla unutmayın. Emeğimizin karşılığı olarak video ile ilgili, etkinlikle ilgili veyahut da bir selam niyetine de olsa mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çünkü bizim de motivasyonumuz ne kadar yüksek olursa bu tarz içerikleri sizlerle paylaşmak için daha hevesli videolar çekme fırsatı elde etmiş oluyoruz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bol kazançlar, hayırlı günler.